Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsetmiştim ve bu ağaçları aşılamıştım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi aşıladığım ağaç açtı. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim sizlere. Evet, ağaçlarımız şöyle. Yakından gösterince tam net olmadı. Yani şu anda görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın uç kısımları tamamen açtı. Şurada da aynı şekilde açtı arkadaşlar. Bir önceki videoya bakabilirsiniz. Evet. Şu anda net görünüyor arkadaşlar. Bak gördünüz. Uç kısımları şöyle açtı. Şurası da açtı. Şurası da arkadaşlar. Yani aşılama sistemini böyle deneyebilirsiniz.